Bugün biz buraya Tecride Karşı Mücadele Platformu olarak cezaevlerinde hasta tutsakların hastane koşullarında yaşa, yaşayamayacaklarına dair doktor raporları olmalarına rağmen hücrelerde tutulmalarını protesto etmek, onların serbest bırakılmasını talep etmek için e, Ankara'ya geldik. Ancak biz buradan Adalet Bakanlığı önünde yapacağımız basın açıklamasına gitmemiz saldırıyla karşılandı. Arkadaşlarımız gözaltına alındı. Birçok arkadaşlarımız darbe, darbe aldılar. Ve biz bugün eylemimizi e, amacına ulaştırdığımızı düşünüyoruz. Türkiye'nin gündemine oturttuğunu düşünüyoruz. Ve e, aileler e, milletvekili e, milletvekillerinin İHAT komisyonuyla görüştüler. Bazı milletvekilleriyle görüştüler. Şimdi
Merhabalar, Avukat Engin Gökoğlu. Bugün Tecride Karşı Mücadele Platformu'nun bileşenleriyle birlikte bizler de Çağdaş Hukukçular Derneği avukatları olarak ailelerimizin yanında yer aldık. Meclis İnsan Hakları Komisyonu üyelerinden Konya Milletvekili A K P'lidir kendisi Ayşe Türkmenoğlu'yla görüştük. Biz tecritin bir A K P politikası olduğunu ve onunla devam ettiğini, e, siyasi faaliyetlerinden dolayı içeride olan devrimci tutsakların tecrit politikasıyla içeride işkenceye maruz kaldığını, kötü muameleye maruz kaldığını, e, yüzlerce hasta tutsak olduğunu, hala ölüm sınırında olan yüzün üzerinde tutsak olduğunu belirttik. Ağırlaştırılmış müebbetlerin durumuna, tedavi olamayan tutsakların durumuna, avukat görüş yerlerine, kamera sistemine, uygulanmayan sohbet hakkına dair pek çok konuda biz düşüncelerimizi söyledik. Ailelerimiz çocuklarının durumundan bahsettiler. Hala bu, bunları bile dile getirmek için insanlar sokak ortasında Ankara'nın göbeğinde dayak yediler. Kafaları gözleri kırıldı. Gözaltına alındılar, işkence gördüler. Bu politikanın sorumlusu İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, hükümet sözcüleri, hükümetin başındaki kişiler olduğunu biz mecliste söyledik bu sefer, mecliste haykırdık. Ee, bundan sonra olacak ve yaşanacak her türlü işkenceden, tecrit politikalarını uygulayan e, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün sorumlu olduğunu, Adalet Bakanlığı'nın sorumlu olduğunu bir kez daha söyledik. Biz bu ölümlerin sorumlularının önceki ve yaşanacak ölümlerin sorumlularının bu hükümet olduğunu söylüyoruz. Ve biz bu haklı mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Hasta tutsaklar serbest bırakılıncaya kadar Gözaltından çıkan arkadaşlarımız da sanırım aramızda. Ee, bizim mücadelemiz sürecek. Kahrolsun faşizm diyoruz. Yaşasın mücadelemiz. Herkese çok teşekkürler.
Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun.
Hapishanede insanın insan oluşundan kaynaklanan en temel hakları, yaşam hakkı dahil olmak üzere tüm hakları elinden alınır. Her şey yasaktır. Hapishane duvarları arasında insanlar tüm haklarından yoksun bırakılır. Hapishanede tutulan herkesin sağlık koşullarında yaşamını sürdürmeye, hastalığında muayene ve tedavi imkanlarına ulaşma hakkı vardır. Bu sağlık hizmetleri de devlet tarafından karşılanır. Hapishane reviri, devlet hastanesi ya da üniversite hastanesinde muayene, teşhis ve tedavi işlemleri gerçekleştirilir. Bunlar hapishanede bulunan tutukluların en doğal hakkıdır. F tipi hapishanelerde uygulanan tecrit politikası devletin yok etme politikasıdır. Her türlü keyfi uygulamayı yaptıkları, insanları tek başına ölüme terk ettikleri bir politikadır. Onur kırıcı uygulamaları kabul etmeyen devrimci tutsakların infazlarını yakmakta, fazladan hapis yatırmaktadırlar. Deniz Bakır, Sezgin Engin ve daha birçok tutsak fazladan hapis yatırılıyor. Tek başına hücrelere atmaları yetmiyormuş gibi hapishanelerin havalandırmalarına takılan kameralara karşı çıkan tutsaklara görüş yasağı, telefon yasakları getirilerek tecrit daha da ağır hale getiriliyor. Hakkında mahkemeler tarafından tutuklama kararı verilen her insanın hapishaneye girdikten sonraki hayatı devletin güvencesi altındadır. İktidardakiler tutsaklar için her söz açıldığında hayatları, sağlıkları devlete emanettir derler. Gerçekte ise demagoji, yalan ve riyakarlıktan ibarettir bu sözler. Emanet denilen hayatlar birer işkence, birer birer işkencelerle, katliamlarla diri diri yakılarak sessiz ölüm politikasıyla katledilerek yok edilir. Hasta tutsakları katletmenin adı olan sessiz ölüm bir saldırı sonucu gerçekleştirilen işkence, katliam operasyonu değildir. Ama yaşananlar birer cinayettir. Hastalanan tutsakların muayeneleri geciktirilir, teşhis konulmaz, türlü bahanelerle ertelenir ve ölüm anı beklenir. İşte bir örnek. iki bin yedide Kandıra F tipi cezaevinde kalırken başladı hastalıklarım. Hastaneye sevk edilmiyordum. Avukatımın ısrarı sonucu doktora gönderildiğimde doktorlar bana bu mideyle nasıl bu kadar yaşayabildiğimi sordu diyor Kemal Avcı. Kemal Avcı sessiz ölüm politikasıyla katledilmeye çalışılırken devrimci bir tutsaklardandı. Anlatımlarından hala hasta tutsakların hastaneye sevk olmak için bile ayrı bir çaba harcamaları gerektiğini gösteriyor.
Adli Tıp Kurumu'nda sessiz ölüm, tutsakların ölüm fermanının hazırlandığı yer adli tıp. Adli Tıp Kurumu'nda sessiz ölüm politikasının diğer bir suç ayağıdır. Muayene günleri haftanın iki günü, yarım gün ile sınırlıdır. Hasta tutsak revire çıkmak için günlerce bekletildikten sonra revir doktoru şunları kullan bakalım, psikolojik bebe diyerek bir kobay gibi hastaları kullanarak tedaviyi ilaçlarla geçiştirmeyle aylar geçecektir. Tutsak bir şekilde zorlayarak hastaneye sevk olabilmeyi başardıktan sonra bu kez de kelepçeli muayene dayatılmasıyla erteleme yaşanır. Burada açtığında deneme yanılma yöntemiyle verilen ilaçlarla tedavi uzadıkça uzar, hastalık iyice ilerler. Ölümün kıyısına geldiğinde ise adli tıpa sevk olabiliriz. Adli tıpa sevk edilmek çok çeşitli uzmanlık alanlarından, doktorlardan oluşan heyetin karşısına çıkmak, tedaviyi dışarıdan özgür koşullarda devam edebilme kararının verileceği anlamına gelse de gerçekte durum çok farklıdır. Basından çıkan haberde şöyle yazıyor. Şubat iki bin on üçte Mayıs iki bin on üçe kadar dört yüz altmış tutuklu ve hükümlü tahliye talebiyle başvuru yaptı. Sadece kırk üçünün cezasının infazı geriye bırakıldı. dört yüz on yedi kişinin talebi reddedildi. on dört kişi ise adil, adli tıptan rapor beklerken cezaevinde hayatını kaybetti. yüz on üç hasta mahkum adli tıp kurumunda raporunu bekliyor.
Hasta tutsaklar serbest bırakılsın.
Ağır hasta tutsakların hapishanelerdeki tedavisiz orta, tedavisizlik ortamında ölmemek için dışarıda tedavi olabilmek amacıyla başvurduktan sonra merci olan Adli Tıp Kurumu adeta bir idam mangası gibi tutsağı incelemektedir. İstisnalar dışında genellikle tutsakların tahliye edilerek tedavisine dışarıdan devam etmesi kararı vermezler. Tutsakların hapishane hücrelerinde can çekişe çekişe öleceğini, uzmanlık alanları gereği bile tahliye edilmemesi, tedavisini hapishane koşullarında sürdürülebileceği raporu verirler. Bu rapor Adli Tıp Kurumu'nun tutsaklar hakkında idam fermanıdır aslında. Devletin hapishanelerdeki muhalifleri, devrimcileri yok etme amaçlı toplama kampları olarak kullanıyor. A K P'nin iktidarda olduğu on bir yıllık iktidar boyunca iki binin üzerinde tutsak katledildi. Bu saldırı ve katliamlarda en büyük desteği on bir yıl boyunca Adli Tıp Kurumu vermiştir.
Yargı paketinde hayatını tek başına idame ettiremez raporuyla hasta tutsakların serbest kalacağı, infazların erteleneceği reklamı yapıldı. Hasta tutsaklar için sonuçta değişen bir şey yoktu. Dördüncü yargı paketinde hasta tutuklu hükümlünün toplum için tehdit oluşturduğu, oluşturmadığı yönünden terörle mücadele polisinden görüş alınması şartı getirdi. Böylece devrimci tutsakların tahliye olabilmelerinin önü yasal olarak kapatıldı. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Katleden devlettir. Hapishanelerde sadece iki bin on ikide iki yüz altmış tutsak katledildi. iki bin on üçün ilk altı ayında yüz bir tutsak katledildi. Hapishanelerde her hafta beş tutsak katlediliyor. Haftada beş tutsakın tabutlarını omuzlamamak için yüz altmış iki ağır hasta tutsağın serbest kalması için mücadeleyi yasallık sınırlarına hapsetmeden meşrulaştırdığımız haklılığımızla yer altına gömülmek istenen hasta tutsaklar gerçeğini duymayan kulaklara duyurmanın, görmeyen gözlerle görmeyen gözlere göstermenin sayısız yol ve yöntemlerini denemeliyiz. Onları çekip alacağımıza inanmalı, gücümüze güvenmeliyiz. Hasta tutsaklar sorununu çözecek merci Adalet Bakanlığı'dır. Bugün burada oturma eylemine başlamamızın nedeni Adalet Bakanlığı'na sorumluluklarını hatırlatmak, yaşanacak ölümlerden ötürü Adalet Bakanı'nı uyarmaktır.
Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun.
Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun. Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun.